Esaret yeni bölümde neler olacak? Orhun'dan annesine gözdağı. Esaret dizisi heyecan dolu bölümleriyle devam ediyor. Orhun, annesinin torun korkusunu sezdi. Annesine içten içe öfkeli olan Orhun, annesinin gözünü korkutmaya başladı. Bir torunu olacağı sinyalini verdi. Anne-oğul savaşının ortasında kalan Hira ise tedirgin. Orhun, Hira'yı Nihan'ın katili olarak getirmiş ve onunla evlenmişti. Ona kendi cezasını kendi verecekti. Lakin Hira'nın suçsuz olduğunu öğrenmesi, Hira'nın da bir katil olmadığını öğrenmesine rağmen Orhun evlilik oyununa devam ediyor. Üstelik Hira'nın elinden tutup annesinin karşısına çıkıp dikleşebiliyor. Orhun annesinden intikam alırcasına çocuk yapacağı sinyalleri veriyor. Orhun bu kadar ileri gider mi? Tabii ki de gitmez. Orhun annesine sadece bu korkuyu yaşatmayı seviyor. Afife Hanım neredeyse hüngür hüngür ağlayacaktır. Sadık kahyası bile bu konuda hanımı ne derse onu yapacaktır. Yeter ki hanımının ona emretmesini bekler. Asıl bomba Hira'nın geçmişi ortaya çıktığında yaşanacaktır.